Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlarım. Bugün sizler için yine kolektif bir açılım gerçekleştireceğim. Ve aklınızdaki kişilerle ilgili ne zannediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz ve gerçekte olan nedir? Yani sizin varsaydıklarınızla aklınızdaki kişilerin gerçekliği bakalım örtüşüyor mu arkadaşlar? Kolektifin hayrına ve şifasına olmasını diliyorum. Tarot yorumcusu, aynı zamanda N L P uzmanıyım. İlk defa kanalımda bulunuyorsanız, videomu izliyorsanız arkadaşlarım, kişisel danışmanlıklar veriyorum. Açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerim var. Oradan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Şimdiden abone olan, beğeni yapan sevgili dostlarıma da teşekkür ederim. Haydi bakalım. Aklındaki kişiyle ilgili sen ne zannediyorsun ve gerçekte olan nedir? Sevgili dostum, aklındaki kişinin gündemiyle ilgili sen ne zannediyorsun ve gerçekte olan nedir? Aklındaki kişinin seninle ilgili düşünceleri ve niyeti sana göre nedir ve gerçekte olan nedir? Aklındaki kişinin duyguları ile ilgili ne zannediyorsun? Gerçek duyguları nedir? Aklındaki kişinin atabileceği adıma gelecek enerjinize dair ne öngörüyor, ne varsayıyorsun ve gerçekte olabilecek olan nedir? Diğer kartlarımızı da hemen üzerine alalım. Gündeminde, düşüncelerinde, duygularında ve olası gelecekte. Şunları da şöyle alayım. Ne kadar da kırmızı. Ojelerimin de renkleriyle uyum sağladı. Peki. <coughs> Evet arkadaşlar, açılımımız hazır. Aklınızdaki kişinin gündemiyle ilgili siz ne düşünüyorsunuz diye başlayacağım. En doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Para beşlisi. Hmm. Haç kartı, dönüşüm ve hayat. Geçmişte yaptığım hatalar var. Hmm. Arkadaşlar bu insanın bir mahrumiyet içerisinde olduğunu, fiziksel veya psikolojik olarak bazı sıkıntılar, problemler yaşadığını, acılar çektiğini, özellikle geçmişiyle ilgili çok fazla pişmanlıklar ve acılar çektiğini ve bir iyileşme sürecinde olduğunu, e, hayatında belli bir dönemi kapatıp yeni bir döneme geçiş yapmaya ve olgunlaşmaya çalıştığını ama bunu yaparken zorlandığını, çünkü hayatında bazı eksikler ve sıkıntılar olduğunu düşünüyor, varsayıyorsunuz gündemiyle ilgili. Peki gerçekte gündeminde neler var? Kupa sekizlisi var. Tilki kartı var. Bilgelik ve kendimi yarım hissediyorum. Hmm. Şimdi arkadaşlar buradaki tılsım beşlisi konusunda evet zaten öngörünüz aslında doğru. Ee, bu insanın kendini mahrum hissettiği, hatta bakın burada da bir beş enerjisi var, zorlanma. Beşli kartlar biraz zorlukları ve mücadeleleri ifade eder. Şimdi para beşlisiyle beraber onun mahrumiyetler, sıkıntılar yaşadığını söylemiştiniz. Burada gerçekten kişi kendini eksik, yarım hissettiğini, bazı konularda güçsüz hissettiğini ifade ediyor. Ee, arkadaşlar duygusal anlamda bir arayışta. <coughs> Ama bakın bu şöyle bir arayış değil. Ay onu mu seçsem, bunu mu seçsem gibi değil. Kendi duygularını keşfetmek, kendini aydınlatmak. Hani burada demiştiniz ya, bu insan iyileşmeye çalışıyor bence, değişim dönüşüm yaşamaya, e, kendini yenilemeye çalışıyor demiştiniz. Evet, bu insan olgun davranmaya ve e, kendini aydınlatırken olgun bir şekilde e, belki de sürecini yönetmeye gerçekten gayret gösteriyor. Ama bunu yapabiliyor mu? Çok yapamıyor. Bunun sebebi de biraz e, eksiklik, özgüvensizlik olabilir. Bakın biraz hileye, hurdaya, maskelere, üç kağıda, e, bu size karşı değil, genel olarak hayatında. Yani sanki kısa yoldan e, köşeyi dönmek mesela iş hayatıyla ilgili.
E, işte ya da ne bileyim duygusal hayatıyla ilgili çok dürüst davranmamak gibi gibi enerjilere sahip gündeminde. Ezan okunuyor aziz Allah. Şimdi sizinle ilgili düşünceleri ve niyeti konusunda siz ne zannediyorsunuz, ne varsayıyorsunuz? Kedim arada tarot kartlarına basa basa geçiyor. Leyloşum, dağıtmak yok ama, tamam mı? Ne zannediyorsunuz? Düşünceleriyle ilgili değnek kralı, güneş kartı, bağışlamak. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu insan size karşı bir hata yapmış olabilir. Ee, ya da bazı mevzuları aydınlatmamış, bazı konularda sizin karşınızda çok dik, belki çok ukala ya da çok bencil kalmış, böyle davranmış olabilir. Ee, ve e, aslında bu insanın e, bu yaptıkları ile ilgili kendisini size affettirmek istediğini, fakat bunu nasıl yapacağını bilmediğini, yani çekiniyorum. Ee, bir şeylere o kadar fazla çabasız ve emeksiz kaldım ki şimdi adım atsam e, karşı taraf bana sırt dönmüş müdür, beni bağışlar mı bilmiyorum noktasında olduğunu, sizden çekindiğini, bu yüzden de e, hani biraz daha duruşunu koruduğunu, yani şu an bencil davranıyorsam e, bunu devam ettirmek zorundayım. E, ya da işte e, tutkularım varsa bunu dizginlemek zorundayım şeklinde size adım atmak istese bile, kendini bağışlatmak ya da bir şeyleri telafi etmek istese bile bu konuyla ilgili nasıl bir giriş, nasıl bir başlangıç yapacağını bilemediğini varsayıyorsunuz arkadaşlar. Peki gerçekten düşünceleri ve niyeti nedir? Değnek ikilisi, ikilemde, risk, zaman, varlığına şükran duyuyorum. Arkadaşlar bu insan çözemiyor. Yani öyle bir ikilemdeyim ki seninle ilgili adım atmak, yani bir miktar hani demiştiniz ya bu kendini affettirmek konusunda sıkıntılar yaşıyor diye, ancak duygulara baktığımızda göreceğiz bir bağışlanma isteği mi var, başka bir duygu mu var bunun altında. Fakat diyor ki seninle ilgili ben bir risk almak zorundayım. Ancak bu riski alıp almamakla ilgili de ikilemim var, karar veremiyorum. Karar veremediğim için de konuyu zamana bırakmayı daha doğru düşünüyorum, daha doğru olduğunu düşünüyorum konuyu zamana bırakmanın.
Ee, arkadaşlar e, burada e, sizin söyledikleriniz de bu arada aşağı yukarı senkron gidiyor. Yani bazı şeyleri çok doğru tahmin ediyor olarak görünüyorsunuz, onu söyleyeyim. E, şimdi doğru zamanlama yapmak da bu insan için önemli. Yani çok acele edersem ya da e, yanlış bir yerde yanlış bir şey söyler veya bir adım atarsam seni kaybedebilirim tamamen düşüncesine de sahip. Çünkü ne demiş bakın, varlığına şükran duyuyorum. Yani hayatındaki varlığınıza e, devam etmek, bunu kaybetmemek isteği de var. O yüzden zamana bırakıyor. Yani hem kaybetmek istemiyorum hem de sana atacağım adımla alacağım kararla ilgili acele etmek istemiyorum. Bu bir risk taşıyor diye düşünüyor sevgili dostlar. Peki arkadaşlarım, duyguları konusunda onun ne düşünüyorsunuz? Kılıç onlusu, yoncalar kartı, iyileşme, hangi tarafa gidersem gideyim kendimi hep sende buluyorum. Arkadaşlar aranızda e, çok güzel bir eril dişil uyumu olduğunu düşünüyorsunuz. Yani tutkuların, tensel uyumun e, çok yüksek olduğunu ve e, bu ruhsal çekimin belki de size göre bir ikiz alev bağlantısının e, sürekli olarak e, hani nereye gidersem gideyim sadece sana doğru geliyorum. Hem karşı tarafın size bu yoğunluğu hissettiğini hem de bunun karşılıklı olduğunu söylüyorsunuz. Bu insanın sizinle ilgili aslında bir şans yakalamak istediğini ya da sizi kendi hayatında bir şans, bir fırsat olarak gördüğünü, ancak geçmişinde çok acı sonlanmalar, yıkımlar yaşadığı için bu konunun henüz iyileşmediği, bakın bir ayrılık yaşadıysa sizden önce bu yaranın iyileşmediği e, ya da arkadaşlar sizinle bu durumu yaşadıysa hala kalbinde bazı acıların iyileşmediğini varsayıyor ve bu yüzden de size adım atamadığını e, düşünüyor olabilirsiniz duygularıyla ilgili. E, ancak bu insanın hem size karşı çok çekildiğini, e, diğer bir taraftan da kendi ruhsal iyileşmesini tamamlayamadığı için bazen acı çektiğini, bazen kendini kötü hissettiğini düşünüyorsunuz duygu dünyasında. Peki gerçek duyguları neler? Yıldızlar kartı. Ben dedim ya bugün siz çok tutarlı tahminlerde bulunuyorsunuz bu açılımda. Bakın şans kartı demiştim, sizi bir şans fırsat olarak gördüğünü düşünüyorsunuz diye. Ve bu insan evet diyor ki sen yıldız gibisin, sen ışık saçıyorsun. Sen gerçekten e, çekildiğim, e, yanında olmak istediğim, tutku beslediğim. Arkadaşlar hatta böyle bir şey cümlesi geçti. Koynunda olmak istiyorum. E, hep seninle olmak istiyorum, sarılmak istiyorum dediği bir kişisiniz.
Bakın çapa kartı, yani bu ilişkide aslında bir köklenme isteği var. Bir köklenme isteği var. Ancak arkadaşlar bu insan e, sanki böyle sizinle ilgili kötü bir şey yaşayacak da e, onun sonrasında kendini tamamen kaybedecekmiş gibi bir paranoya içerisinde. Bakın beklenmedik veya olumsuz bir durum, konuyu etkileyen, e, incinme durumuna karşı verilen tepki. Yani beni kızdırıyorsun, beni üzüyorsun e, ya da sen, senin auran o kadar yüksek ve etkileyici ki e, belki de beni umursamıyorsun gibi bir duyguya sahip. Çok tuhaf. Hayatımda değişiklik istiyorum diyor. E, kendi yolumdayım, kendi hayatımda bazı şeyleri iyileştirmeye çalışıyorum. Ama sanki sen bunu anlamıyorsun. E, bir şekilde e, beni umursamıyorsun ya da benim kadar ilişkiye emek vermek istemiyormuşsun gibi bir enerjisi var. Çok karmaşık bir duygu dünyasında. Hem sizi çok beğeniyor, hem ilişkiye demir atmak istiyor. Bazen paranoyalara kapılıp kendi kendine size kızıyor. Beni inciteceksin duygusuyla bir üzülüyor. Sonrasında da diyor ki ben aslında hem kendi hayatımı değiştirmek hem de seninle ilgili bir değişiklik yaşamak istiyorum diyor. Arkadaşlar duygu dünyası hakikaten tuhaf ama e, burayı biraz netleştirmek istiyorum. Duygular çünkü karmaşık geldi. Yani bu kadar çok sizi beğenen ve köklenmek isterken bu öfkeler nereden açığa çıkıyor? Neden bu paranoyalara kapılıyor? Bunu bir görelim. Başka hangi duygular var içinde? Nedir bu öfke? Ailevi mevzular. Yani benim hayatımda e, kurulu düzenimle ilgili sıkıntılar var. Sen bunu niye anlamıyorsun? Ya da bu durum e, benim üzerimde çok baskı yaratıyor. Belki ailesi onu etkiliyor. Anne baba, evliyse eş durumu. Yani bu konular büyük bir öfke ve e, hani kendi içinde patlamalara yol açıyor olabilir. Çok düşünüyor arkadaşlar. Yani titiz davranmak zorundayım, olabilecek her şeyi muhakeme etmek zorundayım seninle ilgili. Duygusunda bu insan duygularını salıvermek yerine üzerine çok fazla düşünmek, overthinking, yani düşün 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 işin içinden çıkamıyorum. Bakar mısınız, yalnız kalmak istiyorum diyor. Ah arkadaşlar ya, çok karmaşık, çok karmaşık duygulara sahip. Peki olası yakın gelecekle ilgili sizin öngörünüz, varsayımınız nedir? Kılıç beşlisi, hmm, zambaklar, ödün, yaşayarak öğreneceğimiz birçok şey var.
Yani bu konuda karşı tarafı ancak sizin biraz aydınlatabileceğinize dair bir öngörünüz var. Zaten karşı taraf da bunu bekliyor. Ama bu noktada ben de kendimden yine bir fedakarlıkta bulunmuş olacağım diyorsunuz. Bu insan size yaklaşırken biraz daha böyle tensel e, duygularla, daha çok tutkular, e, biraz böyle hani nasıl diyeyim strateji yaparak, belki sizi işte ayartmaya çalışarak, ben belki kendi yüzeysel zevklerini yaşamak uğruna o tutkularla hareket edebileceğini e, varsayıyorsunuz ve e, sadece bununla ilgili bir adım atacağını öngördüğünüz için de konunun genelini aydınlatmak, ilişkiyi şifalandırmakla ilgili de sadece yaşayacağız ve göreceğiz. Bu noktada da ona ışık olabilecek olan, durumu azıcık da olsa aydınlatabilecek olan bence benim, karşı taraf değil. O zaten çok karmaşık diyorsunuz. Peki gerçekte olabilecek olanlar nedir? Oh, ermiş kartı, bir kere derin derin düşünmeye bir devam etmek var. Ay kartı, ay kıyamam arkadaşlar, adalet ve af. Güzel. Yani düşünüp düşünüp yaptığı haksızlığın farkına varan birisi var burada ve adil davranacağını öncelikle görüyoruz. Af kartı geldi. Ee, ben bir deneyim kazandım, beni affetmeni istiyorum noktasında. Arkadaşlar bir ay döngüsünün tamamlanması gerekiyor. Ayın faz değiştirmesiyle beraber. Belki yılbaşını geçtikten sonraya da kalabilir. Bu insanın düşünsel anlamda aydınlanması. E, derinlerde bir kaybolması, sonra pardon ya haksızlık yaptım. Ben de bunun farkındayım. Dur işte o teraziyi dengeleyeceğim. E, noktasında bu insanın hareket etmesi e, dediğim gibi e, biraz daha aylık döngülere bağlı olarak geliyor. Peki arkadaşlar Rumi'den de kart alalım ama ay kartı da çekeceğim. Çünkü ay enerjisi geldiği için. Olası gelecekle ilgili, olası yakın gelecekte olabileceklere dair. Bakalım Rumi'nin mesajı nedir? Bir tane ay kartı alalım. Mystic Moon Oracle kartlarından da bir tane alacağım.
Peki, haydi bakalım neler gelmiş. Asaların içi olanı, beni kendi mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek. Dinarların süvarisi, ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler. Meditate and contemplate. Arkadaşlar ermiş kartı, bakın bir meditasyon süreci. Yeni ayla beraber diyor bu insanın e, yine size bir adımı olabilir. Yeni ayla beraber o sürece kadar e, bu kişi bakın hareketsiz kalacak. Ondan sonra bir atılımda bulunacak ve arınma çok güzel. Arınma, şifalanma, yaptığı haksızlıkların farkına varma. Ağır ağır gelen bir adım, bir adım atacaksa bu insan e, konuyla ilgili bir kere e, hani geç olsun ama temiz olsun şeklinde hareket edecek. Evet, e, belki bir şeyler benim için çok kolay olmayacak ama e, en güzel şekilde sana geleceğim diyor. E, buradaki ay döngüsünden önce adam akıllı bir adım atmadan önce bazılarınız için ufak tefek de olsa iletişimler olabilir. E, ya da bu insanın hani keyifli böyle sizinle etkileşimleri, işte ne bileyim story'nize bir yorum yapmak, e, işte size bir mesaj atmak gibi etkileşimleri de olabilir. Bunlar da oldukça böyle hani e, sohbeti başlatmak ya da bir şeyleri e, ufaktan da olsa iyileştirme çabaları. Ancak dediğim gibi adam akıllı bir şeylerden arınarak kendi kafasını toplaması yeni ay döneminde diyor arkadaşlarım. Peki haydi melek mesajını da alalım. Bakın burada balıklar olduğu için e, balık burcundaki yeni ay, yani Mart ayında bu kişiden teklifler gelebilir. Yani çok ciddi somut adımlarda gelebilir. Ama dediğim gibi Mart'tan önce iletişimleriniz olacak gibi de görünüyor. Çok büyük adımlar gelmese de keyifli iletişimler var. Ay, melek mesajları elimden kaydı şimdi. Bakımın güzel enerjisine gelen melek mesajımız nedir?
Coşkuyla atla dedi, coşkuyla atla, gerisi gelecek. Burada da üç tane Yunus balığı var arkadaşlar. Çok güzel şanslarla, çok güzel fırsatlarla karşılaşacaksınız. Aklınızdaki kişiler e, belki de hayatlarında e, kendileri için rengarenk, çok coşkulu fırsatlar yakalayacak ve bunları yakaladıktan sonra size adım atacak. E, ya da size bu tekliflerle gelebilir, e, sizi oldukça heyecanlandıracak tekliflerle gelebilir. Ancak hayatınızda mutlu, keyifli ve biraz da böyle kendinizi e, hareket kazanmış, heyecan kazanmış hissedeceğiniz bir dönemin habercisi olarak geldi melek mesajınız. Aldık, kabul ettik. Arkadaşlarım şifa olsun. İnşallah her şey dilediğinizden de güzel gerçekleşir. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum şimdiden. Tekrar hatırlatayım, kişisel danışmanlıklar için açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerim var. Oradan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Her şey dilediğinizden güzel olsun. Tekrar söylüyorum. Mucizeler sizi bulsun. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.